Türkiye üniversitelerinde faaliyet yürüten 120'nin üzerindeki öğrenci kulübü 15 Mart 2013 tarihinde Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bir kongre düzenliyorlar.
Türkiye bir korku toplumu haline gelmiş durumda. İnsanlar konuşmaktan korkuyorlar çünkü sahte delillerle yıllarca hapishanelere atılıyorlar. Bu ortamda gençlerin konuşması çok önemli. Gençler geleceğin Türkiye'sini yönetecekler. Günümüzün gençliği Cumhuriyet kazanımlarına sahip çıkarsa ancak çağdaş bir Türkiye kurulabilir. O yüzden bu öğrenci kongresini canı gönülden destekliyorum. Tüm üniversitelerden gelen öğrenci kulüplerinin birlikteliğiyle kurulacak bu kongrenin siyasi çekişmelerden uzak, birlik içinde geçmesini temenni ederim.
Biz İTÜ'de 7 aydır iş güvencesi mücadelesi veren araştırma görevlileri olarak üniversitelere yapılan saldırının bu denli şiddetlendiği bir dönemde toplanan üniversite kongresini ve üniversiteler muhalefetin bir araya gelmesini çok anlamlı ve önemli buluyoruz. Bu nedenle destekliyoruz.
Bu kongre son derece anlamlı bir kongre. Üniversiteliler bu ülkenin geleceği, bu ülkenin geleceğinde söz sahibi olacak kişiler şu an üniversitede öğrenim görüyorlar. Ve bu ülkenin de umudu aynı zamanda. Ülkelerine karşı, toplumlarına karşı, insanlığa karşı sorumluluk taşıma bilinciyle hareket eden üniversitelerin düzenleyeceği bu kongre ülkemizin geleceği açısından da önemli. Ben öğrenci kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın çalışmalarında, kongre çalışmalarında kendilerine başarılar diliyorum.
Merhabalar, bizler İTÜ Edebiyat Kulübü olarak ODTÜ'de yapılacak olan kongreye destek veriyoruz. 13 Mart'ta İTÜ'de yapılacak olan tartışma, delege seçimi ve kongre toplantısına da bütün herkesi bekliyoruz.
Biz de İTÜ Astronomi Kulübü olarak bilim ve aydınlanma mücadelesinde biz öğrencilere büyük iş düştüğünü düşünüyoruz. 13 Mart'ta İTÜ'de yapılacak olan Üniversite Kongresi delege seçim ve tartışma toplantısında biz de yer alacağız. Hepinizle görüşmek üzere.
Merhabalar, biz İTÜ Sinema Kulübü olarak bilim ve aydınlanma mücadelesini yükselteceğine inandığımız üniversite kongresine destek veriyoruz. Bu doğrultuda İTÜ'de 13 Mart'ta yapılacak olan kongre toplantısı ve delege seçimine tüm İTÜ'lüleri bekliyoruz.
Mustafa İnan'ın "Kürsü ile ticarethaneyi birbirine karıştırmayın, olur mu çocuklar" sözü, üniversitelerde bilimin yerine piyasacılığı, aydınlanma yerine gericiliği birer değer olarak yerleştirmeye çalışanlara inat, sürdürdüğümüz bilim ve aydınlanma mücadelesinde yolumuza ışık tutmaya devam ediyor. Bizler de Sosyal Araştırmalar Kulübü olarak bilim ve aydınlanma mücadelesi verenlerin topladığı üniversite kongresinde yerimizi alıyoruz. Sizleri de 13 Mart'ta MED A11 amfisinde gerçekleştirilecek kongre tartışması ve delege seçimi toplantısına bekliyoruz.